Dolandırılan çareyi mahkemede aramıyor. Çareyi Cumhurbaşkanı'na yardımcı olur musunuz ricasıyla arıyor. O da telefona sarılıp hani bankayı arıyor. Bu aslında Türkiye'nin son 20 yılda getirildiği durum. Yani adalet, hukuk bir son merci olmaktan çıkmış. Her olay bir şahsın, hani şahsım devleti, şahsım hükümeti haline dönüşmüş. Dolayısıyla hani başı ağıran Cumhurbaşkanı'na koşuyor. Bu boyutu var. Ekonominin hani kolay yoldan, rant üzerinden para kazanmanın bu kadar yaygınlaştığı, gözümüzün önünde olduğu bir ortamda azıcık şöhreti bulan, azıcık parayı bulan, azıcık cehaleti de baki olan insanlar kolay yoldan nasıl paramızı artırabiliriz diyorlar. Bu da tabii topluma kötü örnek oluyor. Gençler de ya biz çalışacağız, çabalayacağız, emeğimizle para kazanacağız. Böyle bir